Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Milli Savunma Bakanlığı duyurdu. Gri kategorisindeki terörist 3 ayrı girişi olan mağarada etkisiz hale getirildi. Milli Savunma Bakanlığı'nca İsrail'in Gazze Türk-Filistin Dostluk Hastanesi'ne Cibaliye mülteci kampına saldırıları kınanarak, temennimiz ateşkes ve barışa giden akan kanın durması için sarf edilen tüm gayretlerin gösterilmeye devam edilmesi ve sonuca ulaşılmasıdır ifadesi kullanıldı. Milli Savunma Bakanlığı, Türk Silahlı Kuvvetleri verilecek direktifler doğrultusunda hem insani yardım hem tahliye konusunda görev almaya hazırdır açıklamasını yaptı. Milli Savunma Bakanlığı Basın ve Halkla İlişkiler Müşaviri Tuğamiral Zeki Aktürk, bakanlıktaki haftalık basın bilgilendirme toplantısında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başta PKK, KCK, PYD, YPG, DAEŞ ve FETÖ olmak üzere her türlü tehdit ve tehlikeye karşı mücadelesini kararlılıkla sürdürdüğünü belirtti. Irak'ın kuzeyinde Pençe Kilit Harekatı'nda da bugüne kadar etkisiz hale getirilen terörist sayısının 630'a çıktığını bildiren Aktürk, harekat kapsamında değişik çaplarda 1373 silah ve 766.339 mühimmatın ele geçirildiğini, 2466 mayın el yapımı patlayıcının imha edildiğini, 771 mağara ve sığınağın kullanılamaz hale getirildiğini söyledi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.